üç basamaklı en küçük sayının sekiz katı kaçtır? üç basamaklı en küçük sayı yüzdür. yüzün sekiz katı sekiz yüz. dört yüz on beş bin sekiz yüz altmış dokuz sayısının birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri çarpımı kaçtır? Birler bölüğü sekiz yüz altmış dokuz. Buradaki rakamların sayı değerleri sekiz, altı ve dokuz. Çarpalım dört yüz otuz iki. Çarpma işleminde verilmeyen sayıların toplamı kaçtır? Önce dört yüz yirmi sekiz ile beşi çarpalım. Verilmeyen rakamlar iki ve sıfır. Sonra dört yüz yirmi sekiz ile üçü çarpalım. Verilmeyen rakam dört. Topladığımızda toplamdaki verilmeyen rakam bir. Bütün sayıları toplayalım. yedi. sekiz tane yirmi beş sayısının toplamı kaçtır? Toplamanın kısa yolu çarpmadır. sekiz ile yirmi beşi çarpalım. iki yüz.
İki basamaklı en küçük doğal sayı ile üç basamaklı en büyük doğal sayının çarpımı kaçtır? İki basamaklı en küçük doğal sayı on, üç basamaklı en büyük doğal sayı dokuz yüz doksan dokuz, çarpalım dokuz bin dokuz yüz doksan. A yerine gelecek olan sayıyı bulalım. Önce kırk altıdan on fazlalığı çıkaralım, otuz altı. İki tane A'nın çarpımı otuz altı ise A altıdır. altı kere altı otuz altıdır. Hangisinin sonucu farklıdır? İşlemleri yapalım. A B C'nin sonucu altmış dört, D'nin sonucu doksan altıdır. Bu işlemlerde A ve B'nin toplamı kaçtır? iki A'nın çarpımı iki yüz ise iki yüzü ikiye bölelim. A yüzdür. dokuz tane B'nin çarpımı yüz seksen ise yüz sekseni dokuza bölelim. B yirmidir. A ve B'yi yüz ile yirmiyi toplayalım. Cevap yüz yirmi. Aklımda tuttuğum sayının otuz katı dokuz yüz ise bu sayı kaçtır? Hangi sayıyı otuzla çarparsak dokuz yüz olur? Yine otuz.
yirminin yirmi katının iki yüz fazlası iki binden ne kadar eksiktir? yirminin yirmi katı dört yüz, dört yüzün iki yüz fazlası altı yüz, altı yüz de iki binden ne kadar eksiktir? Aradaki farkı alalım. bin dört yüz. Bir sayıyı elli ile kısa yoldan çarpmak istersek ne yaparız? yüz ile çarpıp ikiye böleriz. Bunu bir örnekle açıklayalım. sekizi elli ile çarpalım dört yüz. Kısa yoldan çarpmak istersek sekizi yüz ile çarpalım sekiz yüz. elli yüzün yarısı olduğu için ikiye bölelim. sekiz yüzü ikiye bölelim dört yüz. Rakamları farklı üç basamaklı en büyük sayı ile rakamları farklı iki basamaklı en küçük sayının çarpımı kaçtır? Rakamları farklı üç basamaklı en büyük sayı dokuz yüz seksen yedi. Rakamları farklı iki basamaklı en küçük sayı da on. Çarpalım dokuz bin sekiz yüz yetmiş. Rakamları aynı dört basamaklı en küçük sayı ile iki basamaklı en küçük sayının çarpımı kaçtır? Rakamları aynı dört basamaklı en küçük sayı bin yüz on bir, iki basamaklı en küçük sayı on, çarpalım on bir bin yüz on.
Rakamları aynı dört basamaklı en büyük sayı ile üç basamaklı en küçük sayının çarpımı kaçtır? Rakamları aynı dört basamaklı en büyük sayı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, üç basamaklı en küçük sayı yüz, çarpalım dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz. Bir sayıyı yirmi beş ile kısa yoldan çarpmak istersek ne yaparız? yüz ile çarpıp dörde böleriz. Örnekle açıklayalım. sekizi yirmi beş ile çarpalım iki yüz. Kısa yoldan çarpalım. sekizi yüz ile çarpalım sekiz yüz. yüzün dörde bölümü yirmi beş olduğu için yüz, sekiz yüzü dörde bölelim iki yüz.